Risk yönetimiyle karşınızdayız. InvestAZ Yatırım Uzmanlığı Birim Müdürü Mehmet Arın bugün bizimle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, günaydın.
Aslında şimdi Fed'in para politikasını bir kenara bırakıp Trump'ın maliye politikalarına odaklandık.
Evet.
Dolayısıyla bugün de biraz ABD ekonomisi çerçevesinde isterseniz konuşalım. Çünkü perakende satış datası gelecek bir yandan öğleden sonra.
Evet.
Öte yandan son gelen Amerika'daki datalar büyümeyi destekliyor mu? Çünkü Trump'ın net bir şekilde politikalarının daha agresif bir büyümeye işaret edeceğini biliyoruz. Tüm bunlarla beraber aslında Amerika ekonomisi daha hızlı toparlanır mı? Bütçe açık verecek mi? Bunları masaya yatıracağız. Fakat bir Dubai'ye gideceğiz onun öncesinde. Ersoy Erkazancı olacak karşımızda. Ersoy merhaba.
Merhaba Güzem.
Şimdi bugün aslında Financial Times'ta, işte Market Watch'ta falan da gördüm. Japonya'dan daha fazla para basması, piyasaya daha fazla likidite vermesi bekleniyor. Faizlere atıfta bulunmuşlar, yeni atıfta bulunmuşlar. Nedir oradaki bu haber akışına dair son detaylar Ersoy? Tabii tüm bunlarla beraber herhalde zannediyorum ki sadece Japonya değil, Yuan'ın hareketi, öte yandan emtia fiyatlarındaki dalgalanma da konuşuyor değil mi? Söz sana vereyim.
Evet Güzem, aslında bu ilginç, son zamanlarda Trump'ın seçiminden sonra Japonya bir nevi ayrıştı, yani diğer piyasalar kadar kötü etkilenmedi. Japon borsası bu senenin en çok yükseğinde. Japonya'nın değer kaybı aslında burada etkili oldu. Tabiri caizse dört ayak üzerine düştüler değil mi? Hani Japonya değer kaybettirmeye çalışıyordu. Doların değer kazanması yeni 108'lere kadar yükseltti. Japon tahvillerinde de satış var. Faizler sıfıra kadar yükseldi. Borsası da yükseldi. Gerçi bugün çok hafif bir eksiyle kapattı ama çok fazla bir etkilenme olmadı açıkçası. Biraz daha çok gelişmekte olan ülkelerde negatif gelişmeler oldu. Çin yuanı acayip değer kaybetti. O 6.86'lara gelmiş durumda. O yüzden Japonya'da bir sonraki toplantıya kadar çok fazla değişiklik olacak gibi açıkçası gözükmüyor. Hong Kong'a baktığımızda o da bugün biraz toparlandı. 0.40 civarında artıda. Genel olarak Asya'da düne göre daha iyimser bir hava görüyoruz açıkçası. Petrol fiyatlarında da biraz toparlanma var. Orada da gelişme şu, OPEC toplantısı yaklaşılırken tekrar diplomatik görüşmeler başladı. Venezuela ve Katar'ın başı çektiği ve Cezayir'in başı çektiği. Cezayir'de biliyorsun anlaşma olmuştu fakat sonrasında problemler çıkmıştı. Tekrar görüşmeler başladı. Bugün bir tane hedge fon yöneticisinin açıklamalarını okudum. Bu tarz açıklamalar hep bir pazarlık açıklaması. Eninde sonunda bunun anlaşılacağını, anlaşma olacağını ve petrol fiyatlarının tekrar yükseleceğinden açıkçası bahsediyordu. Hep beraber 30 Kasım'ı bekliyoruz açıkçası. Toparlarsak bugün nispeten biraz daha sakin bir gün var ama yine doların değer kazandığı Ve piyasaların yatay olduğu bir gün yaşıyoruz. Güzel.
Ersoy, çok teşekkür ediyoruz aktardıkların için. Orta Doğu ve Asya piyasalarındaki son notları Ersoy Erkazancı'dan aldık. Şimdi Trump diyoruz ve aslında mali politikalar kadar herhalde piyasanın gündeminde olan bir diğer konu da dış politikayı nasıl ele alacağı. Amerika'nın 45. Başkanı Trump'la beraber Çin'den Rusya'ya kadar, küresel ticaret hacmine ilişkin görüşlere kadar, Orta Doğu politikalarına kadar yankı bulunuyor. Ama herhalde özellikle Rusya'ya yakınlığıyla bilinen, Rus lideri Putin'e yakınlığıyla bilinen Trump'ın bu alandaki ve bu ülkeyle ilgili görüşleri de önemli. Haberi dinleyelim, Mehmet Arın'ın üzerine konuşacağız.
Я думаю, что ваш приезд является.
Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Amerika Birleşik Devletleri'nin 45. Başkanı seçilen Donald Trump'la telefonda görüştü. Kremlin'den yapılan açıklamaya göre Putin, Trump'ı tebrik ettiği konuşmasında yeni Amerikan yönetimiyle eşitlik, karşılıklı saygı ve iç işlerine karışmama prensipleri temelinde diyalog kurmaya hazır olduğunu dile getirdi. Açıklamada ayrıca iki liderin Rus-Amerikan ilişkilerindeki mevcut durumun hiç istenildiği düzeyde olmadığı konusunda uzlaştıkları bildirildi. Normalleşme için artık çalışılması gerektiğini belirten liderler, ticari ekonomik işbirliğini geliştirerek ilişkileri sağlam bir temele oturtmanın önemine de vurgu yaptı. Suriye krizinin de değerlendirildiği görüşmede Putin ve Trump, uluslararası terörizmle mücadelede işbirliği yapılması konusunda ortak fikir beyan etti. İki liderin telefon temaslarını sürdürme ve ileride yüz yüze görüşme konusunda mutabık kaldığı belirtildi. Trump seçim kampanyası döneminde Putin'e olan hayranlığını açıkça ifade etmiş, Putin de Trump için çok seçkin ve hiç şüphesiz yetenekli bir insan ifadelerini kullanmıştı.
Evet, Trump'ın bu şekilde son yaptığı görüşmeler böyle. Bu arada bir önemli bir son dakikamız var. Hemen hızlıca ona da bakalım. Merkezi yönetim bütçesi geldi. Ekim ayına dair rakamlar geldi orada. Ekim'de 2.8 milyar TL gibi bir rakam var. Faiz dışı fazla verildi. Bütçe fazlasına baktığımızda da 16 milyar açıktan 104 milyon açığa geldi, geriledi. Oldukça önemli çünkü aslında baktığımızda bir önceki dönemlerle kıyaslandığında en azından Ekim ayı rakamlarının Eylül'deki açıkla kıyaslandığında daralıyor olması da pozitif. Onun da 104 milyonluk açık son dakikası da ekranlarınızda. Bunları detaylı bir şekilde yine aktarıyor olacağız ama biz tekrardan uluslararası piyasalara dönelim. Az önce haberde dinledik Trump ve Putin'in görüşmesi. Nasıl bir son çeyrek bekliyor biz artık? Gerçi son çeyreği bitirdik, son birkaç ay diyelim 2016'yı kapatırken. Ne gibi politikalar damgasını vuracak mesela Çin, Rusya, Orta Doğu, nasıl gördünüz siz?
Yani yılbaşından itibaren özellikle Fed'in faiz kararı ile ilgili beklentiler, yani daha çok para politikasını konuşuyorduk ABD tarafında. Trump aslında seçim sloganı olan bu değişim, işte yeni bir ABD yaratma ile ilgili sloganını yavaş yavaş gerçekleştirmeye başladı. Bunlarla ilgili neler yapacağını açıklamaya başladı. Bu da tabii en önemlisi maliye politikaları ile ilgili. Tabii burada maliye politikalarını yaparken bir taraftan da para politikasıyla bunların Eş zamanlı olarak desteklenmesi gerekiyor. Burada özellikle işte içerideki yatırımları artırmayla ilgili zaten son zamanlarda ABD piyasasında işte kepenk kapatma olarak nitelendirdiğimiz, yani iş yerlerinin azalması, iş gücünün azalması, tüketimin azalması, bunlar hep büyümeyi yavaşlatan şeylerdi. Tabii diğer taraftan kamu harcamalarını artırmak istiyor. Bu güzel bir şey, yani içerideki yatırımlar, işte baraj yapacağım, yollar, hatta yani bizim alışkın olduğumuz aslında projelerden bahsetti ama hani bunları yaparken de kamu kaynaklı, sadece kamu taraflı büyümenin sürdürülebilir olup olmaması da tartışma konusu. Çünkü bir taraftan da reel sektörün de buna adım atması gerekiyor. Trump farklı uygulamalarla geliyor. Diğer taraftan hepimizin takip ettiği bu göçmenlerle ilgili işte bunların sınır dışı edilmesi ya da Meksika'da bir farklı bir Çin Seddi gibi bir uygulamanın yapılması da söz konusu. Hem dünyayı korkutan hem de dünyayı rahatlatan bir tavrı var şu an için Trump'ın.
Peki şimdi dolar tarafına da bakalım. Yani dünyayı tabii ki korkutan tarafı var. Böyle olunca da işte korku endeksi VIX'in yükseldiğini gördük.
Evet.
Hiç şüphesiz herhalde net bir şekilde piyasanın dolara kanalize olduğunu gördük. Ama şöyle bir dengesizlik de oldu. Genelde bu tarz durumlarda bir belirsizlik olunca, işte korku endeksi yükselince küresel anlamda likidite genel olarak tahvillere gider.
Evet.
<clears throat> Fakat bu sefer öyle olmadı. Amerika'dan işte Almanya kadar Avrupa tahvillerinden sert bir şekilde para çıkışı, dolayısıyla tahvil fiyatlarında düşüş, faiz hadlerinde yükselme, bununla beraber de dolar cephesinde değerlenme.
Evet.
Bunun devam edeceğini düşünüyor musunuz siz?
Tabii özellikle ABD doları açısından bakarsak, yani sermayenin gelişmekte olan ülkelerdeki özellikle son dönemde yaşanan risklerden sonra hani bunu daha fazla sürdürmeyip kendi ana vatanına döndüğünü görüyoruz.
Hı hı.
Yani Trump'ın da ya da seçimden sonra da işte bu tahvil fiyatlarındaki hareketlilik, yani sermaye en güvenli yer olarak tahvili tercih etmeye başladı.
Hı hı.
O yüzden de başta gelişmekte olan ülkeler, sonrasında da gelişen ülkeler, Avrupa'dan da çıkışlar yoğun bir şekilde ABD doları tarafında. Bunun devam etmesi tabii Trump'ın başkanlığa gelinceye kadar böyle bir süreç devam edebilir ama ondan sonra yapmak istediklerini ne kadar gerçekleştirebilecek?
Hı hı.
Sonrasında yeniden uluslararası piyasalara dağılacaktır para.
Şimdi bir de tabii ekranda gelirse beraber de bakalım. Yani Amerika'daki getiri eğrisi çok fazla tartışıyoruz. Daha fazla dikleşmesini konuşuyoruz.
Evet. Evet.
Dolayısıyla aslında 10 yıl ve sonraki vadelerin son bir ayda 40 baz puan yükselmesi ama kısa vadeli faizlerin 15 baz puan yükselmesi eğrinin daha dik olmasına sebep oluyor.
Evet.
Bunun önümüzdeki dönemlerde ABD'nin agresif büyüme politikası ve vereceği bütçe açığıyla ilintili olarak görülmesi durumunda gerçekten tahvil piyasalarındaki oyuncular uzun vadeli tarafta net bir şekilde satışlarını daha mı sert yapacak kısaya kıyaslandığında?
Tabii kısa vadede çok da kayda değer bir artış olmadı, bir hareketlilik olmadı.
Hı hı.
Daha çok orta uzun vadeli, yani 10 yıllık ve üzerinde oldu sizin de belirttiğiniz gibi. Tabii bunun geri dönüşü de yine 10 yıllıklardan olur.
Diye düşünüyorsunuz.
Evet.
Peki dolar tarafına da bakalım. Çünkü dolar endeksinin 100 seviyesine gelmesi ne kadar bir risk unsuru?
Hı hı.
İşte euro doları, dolar yen paritesini nasıl etkiliyor? O cepheyi nasıl değerlendirmek lazım?
Avrupa Birliği tarafında da ya çok ilginç bir şekilde Trump'ın başkanlığa gelmesi bir kaygı yarattı. Hatta ya bu hafta ya da geçtiğimiz haftaydı herhalde Avrupa Birliği'nde bir çağrı yapıldı. Yani hani Trump konuşulsun şeklinde buna itiraz eden, katılmayan işte Macaristan olmuştu. Macaristan biraz daha Trump yanlısı olarak devam ediyor. Çok ilginç bir tepki oldu orada. Yani tabii toplantıdan bir sonuç çıkmadı. Ama Avrupa Birliği'nde zaten dengeler henüz daha yerine oturmuş değil. Yani İngiltere referandumundan sonra yakın zamanda önümüzdeki ay yapılacak olan İtalya referandumu var. Bu tabii İngiltere referandumu kadar etkili olmayacaktır. Ama çözülmenin başlandığı anlamına geliyor bu tip referandumlar. Sadece dolar bazlı değil, euro bazlı ya da işte Japon yeni bazlı düşünürsek de dolar endeksinin biraz daha hani 100 seviyelerin üstünde kalması muhtemel görünüyor.
Peki şimdi tabii Fed'in faiz artırım hikayesiyle de muhtemelen ilintili bununla ilgili bir haberimiz var. ABD tahvillerinin bu kadar yılın en yüksek seviyelerine gelmesiyle beraber Paul Donovan'ın açıklamaları var. UBS Özel Bankacılık Küresel Baş Ekonomisti. O habere gideceğiz ama onun öncesinde, habere gitmeden önce isterseniz bir Çin tarafına da bakalım. Çünkü gerçekten Trump başkan seçildiğinden beri Çin ekonomik gidişatına ilişkin de endişeler artıyor. Bununla ilgili ICBC Standard Bank Çin ekonomisti Helena Hong olacak karşımızda. Hi Helena.
Merhaba Helena.
Hi.
Merhaba.
First of all, I want to ask you, especially latest economic data which comes from China, and for this quarter especially, can you please share your expectation for China GDP?
İlk olarak size şunu sormak istiyorum. Bilhassa son ekonomik verileri değerlendirdiğimizde, Çin'den aldığımız ekonomik verilere baktığımızda özellikle bu çeyreğe yönelik beklentilerinizi, gayri safi yurt içi hasıla beklentilerinizi paylaşabilir misiniz?
All right, okay, absolutely.
Evet, kesinlikle.
So overall speaking, what we have today, particularly about the major economic data this October, it more or less show a very, all the major economic data holding up, and particularly the highlight being the investment is really picking up a little bit, particularly if we see from the private sector side.
Genel olarak değerlendirecek olursak bugün bilhassa temel ekonomik göstergeler alınacak Ekim ayına ait ve bu veriler de aşağı yukarı temel ekonomik göstergelerin istikametiyle ilgili bize bilgi verecek ve özellikle de yatırımların toparlanma gösterdiğini görüyoruz bir miktar. Özellikle özel sektöre baktığınızda o tarafta bir miktar yatırımlarda toparlanma söz konusu.
And in particular, from this Monday, what we have of the three sets of cyclical economic data, as I said before, the highlight is the fixed asset investment, which really 5 years expectation rose to 8.3%.
Ve şu anda döngüsel ekonomik verilerin 3'te 2'sini de almış bulunuyoruz ve sabit getirilere yapılacak yatırımlar konusunda da önemli veriler sağlıyor. Bir miktarda
And most of that rise really coming from the private sector, which rose again on year-on-year to 3.9% in October.
%8.3 şeklinde beklentimiz ve bu beklentiler de zaten özellikle son zamanlarda yükseldi ve yıllık
And this is really helpful because after all, it really potentially signals bottoming up of the previous contraction of private sector investment we seen earlier this year.
%2.9'da Ekim ayına yönelik bir beklenti söz konusu. Bu gerçekten de çok yardımcı oluyor ekonomik toparlanmaya yönelik ve önceki daralmalar, özel sektöre yapılan yatırımlardaki daralmaların geri alınabilmesi ihtimali söz konusu ve bu verilere baktığınızda yatırımlar zaten toparlanma gösteriyor.
And if we look at the breakdown, and most of these investments are picking up, particularly in the Eastern and Central China regions.
Özellikle Doğu Asya ve Orta Asya taraflarında yatırımlarda toparlanma söz konusu.
And this, on the positive note, means the investment confidence is coming back in the onshore market.
Bu da yatırımcılara güven telkini ediyor. Tekrar Asya piyasasına yönelmelerini sağlayabilir.
And apart from that, on the price front, both PPI and PPR are taking up, and also we see the new loan growth is dropping a little bit in October.
Bunun yanında aynı şekilde fiyatlamalara bakacak olursak TÜFE ve ÜFE de tekrar toparlanma gösteriyor Çin'de. Aynı zamanda da uzun vadeli ekonomik büyümenin de bir miktar Ekim'de düştüğünü görüyoruz.
And more or less this suggests that the PBOC will have less pressure to exercise any rate cuts going down the line, and also the local and central authorities, they will have more flexibilities to support the reform they would like to have in this year.
Bu veride Çin Merkez Bankası'nın daha az baskı uygulayacağını gösteriyor. Özellikle faiz indirimi yapılması konusunda. Aynı zamanda da hem yerel hem de merkezi otoritelere baktığınızda bir miktar reformların uygulanması konusunda da baskı yapabilirler bu yıla yönelik.
And if we look forward, based on the previous economic data, really, we find that by the end of this year, the minimum target of growth rate would be at least 6.5%, which can be very comfortable reach by the end of this year.
Önümüze bakacak olursak önceki ekonomik verileri değerlendirdiğimizde şu anda bu yılın sonuna kadar minimum ekonomik büyüme hedefinin en azından %6.5 olmasını bekliyoruz. Bu da gayet ulaşılabilir bir hedef bu yılın sonuna kadar ve umuyoruz ki hükümet de daha esnek bir hamle yapacaktır.
And hopefully, the government will have even a more flexible room to launch, as I said, various reforms they would wish to have.
Özellikle çeşitli reformların uygulanması konusunda da potansiyel anlamda daha fazla hamle yapmalarını da umuyoruz.
For example, the SOE reform, the fiscal reform. Yes, so that's our overview
Özellikle mali reformlar konusunda genel olarak ekonomik yorumum bu şekilde.
And Helena, yuan falls to 6-year low against dollar.
Peki Helena, 6 yılın düşüğünde şu an yuan dolar karşısında.
Do you think will this depreciation continue?
Peki bu devalüasyon, bu değer kaybı devam edecek mi sizce?
Well, frankly, to be honest, that the reason actually since ever since the election results announced last week, the dollar has really become the key theme across the global market, and we've seen the US dollar rate keep heading up very high, and dollar was bought almost against everything.
Aslına bakarsanız yuan dolarda gördüğümüz bu hareketin çeşitli nedenleri var. Özellikle geçen hafta seçimlerin sonuçlarında doların küresel piyasada da değer kazandığını görmüştük ve ABD doları giderek güçlenmeye başladı. ABD doları da neredeyse tüm para birimlerine karşı değer kazandı diyebilirim.
And at that background, we have the recent weakness of the RMB, which is fundamentally driven by external factors as such.
Bu çerçevede değerlendirdiğimde özellikle dış faktörlerden de etkileniyor bu yuanda gördüğümüz zayıflama.
So, but this does not mean any weakness in the economic fundamentals, and more importantly, the synchronized and even more synchronized movement between yuan and other major currencies, particularly those currencies in the futures basket, actually means the adjustment towards fair valuation and potentially less intervention from the PBOC.
Bu sadece ekonomik temellere yönelik bir zayıflama değil, daha da önemlisi, hatta daha da fazla eş zamanlı bir hareket görüyoruz diğer temel dövizler ve yuan arasında. Özellikle bu döviz sepetini değerlendirdiğinizde bilhassa adil değerlemelere karşı bir hassasiyet görüyoruz ve Çin Merkez Bankası'nın daha az müdahil olması beklentisinden de kaynaklanıyor.
So in a way, this is quite healthy, and this is exactly what the government has been promised ahead of the FDI inclusion, which was To allow greater flexibilities around the yuan.
Bizim değerlememiz genel olarak bu şekilde, özellikle de hükümetin verdiği vaatler söz konusu. Özellikle SDR özel çekim haklarının uygulanması konusunda daha fazla esneklik sağlayabilirler.
And this is very likely to be the case going forward.
Böylece yuan'da da daha esnek bir kur rejimi görebiliriz ve önümüze baktığımızda şu anda elimizdeki verileri değerlendirdiğimizde daha fazla piyasanın yuanı yönlendirdiğini görüyoruz ve yatırımcıların da buna hazırlıklı olduğunu düşünüyorum.
It's actually what we have now is more market-driven movement of the yuan, and investors should really be prepared for that going forward.
And my last question, about a trade war.
Son sorum da siz de bildiğiniz üzere bir ticaret savaşından söz ediliyor.
Trade war with Chinese likely under Donald Trump. What's your opinion about this?
Donald Trump başkanlığı ile birlikte Çin'le ABD arasında bir ticaret savaşı görülür mü sizce?
Sure, absolutely. So actually, we think it is really still too early to make any judgment at this stage.
Böyle bir ihtimal söz konusu mu? Aslına bakarsanız hala böyle bir konuda yorum yapmak konusunda şu an çok erken.
It will be premature. But fundamentally, a trade war is really in no one's interest, and particularly given the fact that at current stage, almost any trade dispute can be very well solved within the WTO framework.
Ticaret savaşları konusunda şimdilik tam bir yorum yapamıyoruz ama bu ticaret savaşlarının ortaya çıkması hiç kimsenin çıkarına olmaz. Bilhassa da mevcut aşamada böyle bir ticaret anlaşması arzu edilmez.
And now for China, although trade has played a big role in the past few sort of past couple of years, but if you look at the contribution to growth from the net export, it really isn't a much bigger, very much big element as the growth driver.
Çin açısından da çıkarlarını zedeleyici olur ve Çin'e baktığınızda geçtiğimiz birkaç yıldır kura müdahale etmiş olabilir ama ekonomik büyümesi özellikle net ihracatlardan da destek bulabilir önümüzdeki süreç içerisinde. Ama bu çok da önemli bir unsur değil aslında, ekonomik büyümeyi
So as China is currently taking the direction of economic transition, it will really want to move up to the value curve, up to the value chain.
teşvik eden bir unsur olarak başka önemli unsurlardan söz etmek lazım. Özellikle ekonomik dönüşüm ve reformların uygulanması ticaret savaşlarından daha da etkili olacaktır Çin'in ekonomik büyümesinde.
And if you look at the capital cross-border movement of the capital, China has already become a real export of capitals to the global economy.
Bilhassa sermaye hareketlerini değerlendirdiğimizde Çin içine ve Çin dışına yönelik şu anda sermayeleri küresel ekonomiye Çin'in ithal ettiğini görüyoruz, ihraç ettiğini görüyoruz ve tekrar da şunu belirtmek gerekiyor.
Back to your point, I think once again, it is quite critical for us not to make any prejudgment at this stage, up until we can get, of course, more policy clarity from both sides.
Önceden bir ön yargıda bulunmak çok da doğru olmayacaktır. Öncelikle bizim daha fazla politika netliğine ihtiyacımız var.
And I'm sure, including for the Chinese government, they would really like to keep the options open at this stage.
Her iki taraftan da, hem Amerika'dan hem de Çin'den politika netliğine ihtiyacımız var ve Çin hükümetinin de seçeneklerini açık tutmak istediğini görüyoruz bu aşamada.
Thank you very much for details and thank you for joining us, Helena.
Çok teşekkürler ayrıntılar için, programımıza katıldığınız için de sağ olun.
Evet, Çin'le Amerika arasında eğer bir gerçekten savaş çıkacaksa, bir trade war olacaksa, bir ticaret savaşı, kur savaşı olacaksa bu kimsenin faydasına olmaz diyor ICBC'nin ekonomisti de. Ve bence burada önemli olan nokta şu ki, o da altını çizdi. Yuan'daki devalüasyon bir süre daha devam edecek ama şu an Trump'la ilgili bir ön yargıda bulunmayın. Çünkü birçok açıklamasını yumuşattı. Dolayısıyla Çin bazında da hikaye eğer konu dış ticaret hadleri ise hemen resesyona girmek ya da azalmak şeklinde yorumlanmamalı diyor. Şimdi pozitife evrilmeye çalışıyoruz evet ama istersen dolar TL tarafına da bakalım.
Evet.
Çünkü bir taraftan gözümüz de orada. İşte dün 3.29.84'e kadar yükseldi.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz kurla ilgili?
Şimdi seçim sonrasında dolar gelişmekte olan ülkelerde, özellikle işte Meksika'da ve Türkiye'de, yani dolar TL karşısında aşırı derecede bir değer kazanmıştı. Zaten yukarı yönlü trend devam ediyordu. Diğer paritelerde de değer kaybetmişti. Yani işte euro dolar tarafında ya da işte pound dolarda çok fazla hareket olmadı ama euro dolarda aşırı bir oynaklık gördük. Altında yine aynı şekilde gördük. Seçim sonrasında açıklamalardan sonra Piyasa tekrar eski konumuna geldi ama dolar TL'de işte ve Meksika'da da herhangi bir değişiklik olmadı. Burada yukarı yönlü gitmemizin sebeplerinden en önemlisi tabii seçim sonuçları ama tabii içerideki değişen dinamikler de var. Özellikle başkanlık seçimleri bunlardan en önemlisi. İşte CDS'ler, Türkiye'nin CDS'leri ilk defa 300'lerin üzerine çıktı geçtiğimiz günlerde.
Doğru, Şubat 2016'dan beri en yüksek, neredeyse bir yılın zirvesine yükseldi.
Evet. En yüksek seviyeye çıktı. Aynen. Tabii bunlar var. İşte içeride tabii Orta Doğu bölgesindeki karışıklıklar hala devam ediyor. Onlar net değil. Tabii bunlar TL'nin bir türlü dolar tarafında kuvvetlenmemesine sebep oluyor. Diğer taraftan içeride endeks tarafında yabancı çıkışının artması da dolar alıp çıkıyorlar tabii ki de.
Hı hı.
Bu da dolar TL'nin yukarı yönlü ivmesini hızlandırıyor. Şu anda en son kontrol ettiğimde 3.28'lerdeydi zannediyorum. Bizim hedeflerimiz arasında 3.39'lar var.
Evet, o seviye.
Buraya da adım adım yaklaştığını görüyoruz. Yani toparlanmalarda yani evet 3.39.
Yıl sonu hedefiniz mi 3.39? Hı hı.
Ama toparlanmalarda ya da düzeltme hareketlerinde işte 3.21'ler yakında dolar Türk lirasında 3.17 yine önemli koruyor.
Dolar Türk lirası için. Hı hı.
Tabii 3.15 var bir altında ama onun aşağısında da 3.10'a kadar bir gevşeme var ama tabii yıl sonu hedefi daha çok yukarı yönlü.
Hı hı. Şimdi bu arada tabii şöyle, Trump'ın korumacı yaklaşım küresel ekonomileri durgunlaştırır mı diye izleyicilerimizden soru gelmiş, görüş gelmiş.
Hı hı.
Öte yandan bakıldığında Merkez Bankası acaba kura müdahale eder mi? İşte ederse hazinede döviz mi var? Tek silah faiz şeklinde yorumlar var.
Evet.
Gerçekten eğer kura müdahale edilmesi gerekilirse ki şu an hükümet kanadından bu öyle bir açıklama yok, istek yok.
Öyle bir istek yok. Evet.
Merkez Bankası'nın buna dair direkt adımı yok, indirekt dolaylı yoldan bazı adımlar açıklıyor.
Hı hı. Aynen.
Böyle bir hamle bekler misin ve gerçekten nasıl müdahale edebilir? Mesela kura müdahale edilmesi gerekse diyelim ki böyle bir baz senaryo olsa hangi silah kullanması doğru olacak?
Hı hı. Kura müdahale, direkt olarak müdahale zaten artık şu anda uluslararası piyasalarda çok da kullanılma taraftarı olan olmayan bir enstrüman.
Faiz silahı mı tercih ediliyor?
Faiz silahını şu anda tabii orada da biraz daha daralmaya başladı.
Hı hı.
Çünkü işte sadeleştirme politikalarına biraz ara verecek gibi görünüyor Merkez Bankası.
Hı hı.
Burada faizi aşağıya çekmek ya da yukarıya çekmek TL'nin hemen hızlı bir şekilde tepki vermesine sebep olmuyor. Daha çok tabana yayılması gerekiyor. Tabana yayılması için de sizin dediğiniz gibi şeylere giriyor.
Hı hı.
Yani endirekt olarak dolaylı işte en son kredi kartlarıyla ilgili bir faiz indirimi oldu.
Hı hı.
Ondan sonra yine zorunlu karşılıklarla ilgili farklı müdahaleler oluyor. Böyle böyle destek vermeye çalışıyor ama hani hem hükümet tarafından hem de Merkez Bankası tarafında özellikle 2016'nın sonlarına gelmişken Herhangi bir müdahale yapılmasını ben beklemiyorum.
Hı hı. Beklemiyorsunuz. Samet Bey de gram altını sormuş. Tabii gram altını değerlendirirken hani kuru biraz konuştuk ama ons altınla da ilgili herhalde görüş rica etmemiz gerekiyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Sizin de nasıl değerlendirmek lazım?
Ons altın Trump seçiminden sonra benim beklentim, bireysel olarak beklentim 1347'lerin üstüne atmasıydı. 1300 önemli bir eşikti. Orayı zaten seçim öncesinde birkaç kere denemişti ama 1339'a kadar yanlış hatırlamıyorsam tepkisi oldu.
Geldi, doğru. Hı hı.
Ondan sonra seçimden sonra hemen doların güç kazanmasıyla beraber hızlı bir şekilde geri çekilmelerin olduğunu gördük.
Şu anda 1226 dolar seviyesinde.
1226 benim de takip ettiğim 1221 önemli bir nokta. Mutlaka o 1206 ve 1202'yi test edecektir.
Hı hı.
Yükselen bir dolar TL var, işte düşen bir altın var ons tarafında. O yüzden gram için net bir şey söylemek bence şu an için zor.
Peki son olarak da belki biraz petrolle ilgili konuşmamız gerekecek.
Hı hı.
Çünkü 30 Kasım tarihi eskisi kadar önem atfetmese de hala önemli.
Evet.
Çünkü OPEC'ten yavaş yavaş yine sesler yükselmeye başladı. İran'ın işte üretimi işte 4 milyon civarında durdurması konuşuluyor, dondurması konuşuluyor.
Hı hı.
Bir yandan OPEC ülkeleri diyor ki 4 yetmez 3.7 milyonda durdursun.
Evet.
Biraz da olsa, yani az da olsa elini taşın altına koyup en azından üretimi arttırmama kararı verip belki bu seviyelerde dondurma ihtimalleri var mı? Çünkü petrol de 44 doların altına doğru sert bir şekilde değer kaybetti.
Hı hı. Şimdi İran tarafından baktığımızda mantıklı şeyler yapıyorlar. Çünkü şu ana kadar bir ambargo vardı.
Hı hı.
O ambargo kalktıktan sonra da zaten günlük olarak üretimleri 4 milyon civarında. Bunun üzerine çıkmaları muhtemel değil ama ne kadar çok ben petrol üretirsem benim için o kadar yararlı şeklinde bakıyor İran.
Hı hı.
Diğer taraftan diğer OPEC ülkelerinin işte Rusya'ya baktığımızda ya da Suudi Arabistan'ı konuşalım istersen. Suudi Arabistan öngörülemez bir şekilde harcamalar yapıyordu. Yani hani bu petrol fiyatlarının hep 100 dolarlar seviyesinde kalacağını ya da 50 dolarlara geldikten sonra tekrar yukarı yönlü gideceğini bekliyordu. O yüzden herhangi bir ikinci B planı yoktu Suudi Arabistan. Mesela bunda çok önemli bir karşılaştırma olarak Norveç'i verebiliriz. Norveç de aynı şekilde petrol üreten bir ülke.
Hı hı.
Ama bunun yapmış olduğu planlarda hep ya petrol bir gün tükenirse ya da petrol artık
Çok özür dileyerek bölüyorum. Devlet Bahçeli konuşuyor. Hemen ona dönüyoruz.
Şimdi bir komisyon üyesi arkadaşımız ve hukukçularla üzerinde çalışıyoruz. Zannederim eğer Adalet ve Kalkınma Partisi anayasayla ilgili bir komisyonu kurmayı düşünüyorsa biz de üyemiz olan Mehmet Parsak Bey'i görevlendirmek suretiyle orada çalışmalara katkı sağlarız. Sonuç ise ne çıkarsa o da genel kurula gelir inşallah.
Denge kontrol hassasiyetimizi biliyoruz. Denge kontrol ifadesi mi var yoksa başkanlık ifadesi mi var? Sistemin adı ne olacak efendim?
Metinde Cumhurbaşkanı diye geçiyor. Zaten hayır, Cumhurbaşkanı sorunun cevabı o değil. Metinde Cumhurbaşkanı mı geçiyor diye soruyor. Ben de diyorum ki Cumhurbaşkanı geçiyor. Efendim bunu önümüzdeki günlerde incelemelerle ortaya çıkacak. Zannederim metni düşünüp genel kurula getirmek isteyenler de geniş bir açıklama kamuoyuyla yapabilirler.
Kontrol hassasiyetinizi biliyoruz. Bu korunuyor mu efendim? Metinde.
Milliyetçi Hareket Partisi'nin düşüncelerinin korunduğu bir zeminde biz mücadelemizi süreriz. Yoksa korunmadığı zaman bizim orada ne işimiz var? Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Bey, Adalet ve Kalkınma Partisi ile görüşmeye bir açık çağrıda bulundular. Bu yaklaşım doğrudur. Karşılıklı kutuplaşma, cepheleşme, sertleşme yerine bir araya gelmelerinde Sayın Başbakan'la Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı'nın bir araya gelip bizimle yapılan görüşmeler gibi bir değerlendirmede bulunmaları ülkemiz için yararlı olur. Cumhuriyet Halk Partisi de bugüne kadar savunduğu düşünceleriyle anayasa değişikliğinden yana tavır ortaya koyuyor. Fakat farklı zeminde düşünceler olduğu anlaşılıyor. Bunları giderebilmenin bir yolu doğmuş olabilir. O bakımdan biraz da şey olarak Sayın CHP'liler naz etmeyin, gelin konuşun diye söylememin sebebi de orasıdır. Konuşmakta yarar var.
Son bir soru efendim. Kaç madde olduğunu lütfen söyleyebilir misiniz efendim? AK Parti'nin size ilettiği metin kaç?
Onu Abdülkadir Selvi Bey'e sorun.
Evet, önemli açıklamalar geldi. İki tane önemli açıklamalar var. Bir, tüm anayasayı kapsıyor denildi. Anayasa değişikliği ile ilgili tüm anayasa ifadesi var orada. Öte yandan MHP lideri Devlet Bahçeli'nin açıklamalarında başkanlık metniyle ilgili Cumhurbaşkanı ifadesi, yani Cumhurbaşkanı kelimesi geçiliyor denildi. Ve AK Parti teklifi genelde bütün anayasa değişikliğini kapsıyor açıklamasında bulundu Devlet Bahçeli. Mehmet Arın'a da çok teşekkür ederim. InvestAZ Yatırım Uzmanlığı Birim Müdürü Mehmet Arın'la bugün risk yönetim programındaydık. Programı kapatmadan önce her zaman olduğu gibi ALB Forex'e gideceğiz. Onur Altın olacak karşımızda. Onur'a merhaba diyelim ve saat 12.30'da gelecek İngiltere'den enflasyon datası ve hemen sonrasında da enflasyon raporu bekleniyor. Şimdi biraz Euro dolar kanadını, dolar yeni konuştuk ama G10 para birimleri Trump'la dalgalanırken sterlin kendine burada nasıl bir yer bulur? Ne düşünüyorsunuz?
Merhaba Güzem. İngiltere tarafına baktığımızda son dönemde Brexit'in ardından özellikle sterlin çaprazlarında aşağı yönlü etkiler izlenmişti. Tabii ki düşen sterlinin küresel bazda İngiltere şirketlerinin rekabet gücünü arttırmasından dolayı orada avantajlı konuma geçtiler. Bu da kur tarafında enflasyonist bir baskıya sebep olmakta. Biz geçen ayki raporda da benzer etkiyi görmüştük. Yavaş yavaş kurun İngiliz sterlini üzerinde enflasyonist baskı oluşturduğunu görüyoruz ve enflasyondaki yukarı yükselişin de sterlinde bir miktar tekrardan yukarıya çekmeye başladığının hareketlerini izlemiştik. Bu ayda benzer şekilde rekabet gücünün artmasından kaynaklı enflasyonda gelen enflasyonun bir miktar beklentilerin üzerinde olduğunu görebiliriz ve bu da sterlin dolarda 1.24'ün üstünde tutunan bir sterlin dolar paritesini yaşamamıza sebep olacaktır. Yukarıda teknik olarak baktığımızda 1.26 seviyesinin öneminin altını çiziyoruz. Bu seviyenin kırılması halinde yukarı doğru hareketlerde önce 1.28.50 arkasından da 1.30'lar takip edilecektir. Eğer enflasyonun aşağı yönlü hareket etmesi halinde, yani biz bu geçen ay gördüğümüz enflasyondaki yukarı yönlü baskının devam etmesini beklesek de eğer sürpriz bir gelişmeyle birlikte beklentinin altında kalan enflasyon görülmesi halinde de 1.24'lerin aşağısında önce 1.22.50 daha sonra 1.21'lere doğru çekilen bir sterlin dolar kuru görebiliriz. Tabi burada Carney'nin yaptığı açıklamalar çok önemli olacaktır. Özellikle reel ücret artışlarının devam edip etmeyeceğini son günlerde özellikle bu konuda konuşuyordu Carney. Eğer reel ücretlerde de ekstra bir artış görülsek bu da enflasyon tarafına ekstra bir katkı yapacağını söyleyebiliriz Güzem.
Onur, gerçekten çok önemli noktalara değindin. Özellikle reel ücret kısmı ve bugünkü enflasyonun